Bugün Pro La Liga Skorları oynayacağız. Kaydı almayı unutmuşum. Özür dilerim. Buradan şöyle resim diyelim, başlayalım. Kayma falan var. İşte ben oynayınca anlarsınız. Şöyle verelim Ferdi'ye. Ferdi'den Nercim'e. Oyun böyle. Oyunda mesela bunların istatistikleri var. FIFA oynayanlar bilir. Ben oynamıştım. Mesela 72 mi? Bunun istatistikleri artıyor ama o antrenman olarak değil. Nasıl desem? Şey olarak artıyor. Her futbol oynayınca istatistikleri artıyor ama her zaman değil. Mesela 10 hafta sonra örnek atlıyor. Yani istatistik atlıyor. PES, FIFA futbol oynayanlar bilir. Şuradan falsolu vurabiliyor oyuncu. Köşeleri vurmanızı öneririm. Köşeleri vurunca gol olabilme şansı oluyor. Odaklanamadım az önce. Oyun böyle. Ya kayıt almayı unutmuşum 1000 kere. Ben de neden o olmuyor dedim. Bu arada gelişmedim. Sildim sildim, tekrardan denedim. Yani hep kayıt almayı unutmuşum. Bir de hatalar oldu. Bunda öyle olmayacağını düşünüyorum. Ata çık ata. Benim yanıma gelme Ferdi. Şuradan vurduk, olmadı. Köşeye vurmayı denedim bir de. Ah, faul yaptı. Dur dur dur. Şöyle yapıp acaba şöyle vurdum. Ah be, daha sert vursaydım galiba gol olacaktı. Attı. Şöyle orta ileriye doğru Nercim. Neden içeri gelmiyorsunuz? Agu. Ferdi, Ferdi, Ferdi. Gol. Ama çok kötü bir gol. Siz isterseniz isimlerini de ayarlayabilirsiniz. İsim ayarlama var oyunda ama transfer yok. Kötü bir şey. Yani ben beğenmedim bunu. Ya nasıl onu tutamadı şey. Hayır hayır. Yeme. Yemedi, tamam. Şöyle at, alta yatsın. Verdi. Mesut şuradan bir ara pas ver. Mesudil normalde. Mesudil yazıyor ama ben Mesut diyeceğim. Ah be. Neden? Ya nasıl Ferdi, ne yapıyorsun? Evet, son bitiş görüntülerini izletmek istiyorum size. 1-0 bir golle bitirdik. Devam edelim.
İkinci yarı. Aç ortayı. Ya nasıl orta başarısı oldu? Al şunu. Al şunu. Almazsan delireceğim. Almazsan her şeyi yaparım sana. Tamam. Aldık. Hayır ya. Nasıl faul ya? Oh, Niguel. Ya Niguel niye bekliyorsun? Zaten faul yaptılar sana. Böyle minik bir oynayacağım. Kariyer 1. bölüm. Pas. Şuradan şöyle. Aldı. Hayır ya, nasıl kaptırırsın? Hayır, tamam tamam, güzel. Aa, bacağı sakatlanıyordu. Orada çok sıkışıktı ama görmedim. Evet, Nercim Nercim. Neden bekliyorsun? Ya arada sırada oyunda bug oluyor işte ya. Bug işte ben oynayınca arada sırada oluyor. Gol mü? Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Kurtar şunu. İrfan Can Kahveci. Verdi pasını Nercim. İlerliyor. 86 dakikalar. Oh. Gol mü? Gol mü? Hayır, nasıl değil gol? Ağlayacağım. Nasıl değil gol? Ağlayacağım. Gol nasıl değil? Aa, nasıl gol olmuyor? Nasıl ya? Ver şöyle pası. What? Neyse, bir maç bitecek. Extra time demişti ya, maç bitti. Amatörde oynuyorum. Yani aslında amatör, semi pro'da da oynayabiliyorum ben. Buradan semi pro'da oynuyormuşum zaten. İsterseniz siz böyle profesyonel de yapabilirsiniz. Yani, evet. İkincilik değil. İkincilikteyiz. Duzurt'u bu maç yenersek birincilik bizim. Erzincan yenilirse garanti birincilikteyiz. Stats diyerek buradan mesela golcüler, biz ya bizim golcümüz hepsi bir gol. Bunlar değişebiliyor. Asistçi hep bizimkiler sıfır asist. Asist yok. Neyse, next maç diyelim. Duz yurtmuş, okuyamadım. Şu güzel. Ben de bu formayı giyeyim. Biraz yani nasıl desem uymuyor da ben bu formayı değiştireceğim kayıttan sonra.
Ha ya ben niye oraya attım? Evet. Hayır. Nijen yapma yapma yapma. Yapma yapma. Gol mü? Değil. Hayır. Altay'ım iyi ki tutuyorsun be. Tutan Altay'ım be. Şöyle atalım. Güzel uzan uzan. Ben buna Ozan diyeceğim Ozan'a. Mesut ile de Mesut diyeceğim. Mesut ilerliyor. Ha nasıl onu attın? Dur be. Orada alırım. Boş kalede gol atarsın. 1-0. Şöyle görüntülerimiz veriliyor. Bakalım. Evet. Nijen ilerliyor. Verdi. Nercim. Ya nasıl kanata veremiyor? Nasıl? Tamam Nercim tekrardan aldı. Ozan. Ozan. Arkaya. Ya nasıl ona veriyorsun ya? Oyunda bazen istemediğiniz kişiye veriyor. Ben bunu hiç sevmiyorum. Çok kötü bir özellik. Neden değiştirmiyorsunuz? Oo ya hayır. Ağlayacağım. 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 Gol olursa ağlayacağım. Ağlamayacağım. Çok güzel. Pas. Filip orta aç şuradan. Ya nasıl ortayı tutabiliyor? Bildiğin eliyle tutuyor sanki ya. Uf, oyun bak sana diyorum PLS. Yani Pro League Scorer. Neden? Neden böyle oyun ya? Nasıl onu alamıyor? Bir şey oldu da. Durun. Ferdi, Ferdi. Ya. Bari 2-0 atsaydım be. Aa, ikinci yarı da var. İkinci yarıyı sizinle birlikte oynamak istiyorum. <sighs> Ya iler ver. İleri git ya. Neden öyle koşmuyor ki doğru düzgün? O ne? O nasıl ya? Kayarak alıyor ya. O nasıl almak? Ya alıyor ama almıyor. Deli olacağım. Uzun orta. Şuradan.
Bu oyun arada sırada iyi oynuyorum ama arada sırada da nedense bir şeyler oluyor. Nasıl değil? Nasıl değil o? Delireceğim, ağlayacağım. Nasıl değil o ikinci yarı golü nasıl atılmadı? Hayır, hayır, hayır. Tamam, İyiyim. Stresliyim. Stresliyim. Bu oyun beni strese ediyor bazen. Cidden bazen beni bu oyun stresli ediyor. Ama nasıl, neden olmaz? Neden olmaz? Ağlayacağım. Ha. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Yeter, ağlayacağım. İrfan bari sen git be. Ya nasıl öne açılmıyor? Nasıl atamadı o? Ben at komutunu verdim. Ya stres etti bu şu an beni oyun. Şu an beni oyun stres ediyor. Keşke bu zaman çekmeseydim. İssi var bende onun. Neyse. Ruby ilerliyor. Atelli aldı. Sungain'e verdi. Sungain. Niguel. Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi ilerliyor. Ferdi. Ferdi'den büyük büyük bir gol beklentisiydi ama Samet aldı onu. Ama nasıl alıyordu ya? Orada vuracaktım. Sungeyr ilerliyor. Sungeyr. Verdi. Verdi pasını Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi. Büyük bir gol. Maç devam ediyor Ruby. Ruby pasını atacak mı yoksa atmayacak mı? Kararsız. Marco. Marco Vladimir'e veriyor. Flip alacak mı? Alamadı. Atilla. Atilla. Sungeyr almaya çalışıyor. Tamam, aldı. Sungeyr. Sungeyr ilerliyor. Sungeyr. Nasıl ona verirsin ya? Neyse. Atilla. Atilla. Artı 5. Son atak. Ferdi'den iyi bir beklenti yoksa maç bitti mi? Hala düşünceler, sorular kafada. İlerliyor Nercim, Nercim, Nercim. O nasıl bir Nercim ama vuramadı. Neden vuramadı? Alex, Alex veriyor Samet'e. Samet'ten son atak vuruşuyla maç bitiyor. Evet. Spikerlikle video burada bitsin.
Şimdilik bugünlük bu kadar. Spikerlikle maçımı bitirdim dediğim gibi. Eğer 6 veya 7 like gelmezse videonun devamı gelmez. Bu birinci bölümde, ikinci bölümde biraz daha stressiz oynamaya çalışacağım. Tabii istemediğim şeyler olmazsa. Şuradan bir top skor. Tabii Ferdi üçüncü. Mostas'den Smith beşinci. Kurtarışlardan Altay ikinci. Sarı kart gören biz yokuz sarı kartta ama kırmızı nasıl? Nasıl Altay kırmızı kart yapabilir? Nasıl Altay kırmızı kart yaptırabilir ya? Nasıl alabilir? Şuradan team'a bakalım. Team'de sorun yok. Evet. Burada bitirelim. Tam burada. Şu next matches neyle olacak? Diğer maçımız Kocaeli ile olacak. Başkalarının maçlarını da görebiliyoruz. Üçüncü lig. Üçüncü ligin bir üçüncü lig kariyer 1. bölümünde burada bitiriyoruz. Eğer bu videoya dediğim gibi 6 veya 7 like gelirse yeni bölümü gelecektir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.